İyi günler arkadaşlar. Bugün sebzeli bulgur pilavı yapacağız. Böylesini denediniz mi? İnanın bana çok lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bir adet patlıcanımız var. Orta boy. Bunu alacalı soyup ince küp küp şeklinde doğrayacağız. Bir tane kapya biberimiz var. Onu da ince ince doğrayacağız küp şeklinde. Bir tane yeşil sivri biberimiz var. Onu da ince ince doğrayalım. Domateslerimizi rendeleyelim. Bu ara bulgur pilavımıza ben yazın salça kullanmıyorum. Sadece domates rendesiyle yapıyorum. iki su bardağı bulgurumuzu güzelce yıkayalım. Tenceremize sıvı yağ döküp bir adet orta boy soğanı ince ince doğrayıp kavuralım pembeleşinceye kadar. Doma, rendelediğimiz domatesleri ekleyip iyicene eritelim. Yumuşasınlar. Bulgurumuzu ekleyip şöyle bir karıştıralım.
iki bardak bulgura üç bardak su koyuyoruz. Ilık su koydum ben. Bir kaşık tuz. Güzelce karıştırıp kapatalım. Önce yüksek ateşte bir kaynatalım. Sonra kısık ateşe alacağız. Bu arada pilavımız pişerken e, biberlerimizi kızartalım sıvı yağda. Alalım tavamızdan. Tabağımıza kağıt havlu da koyabiliriz fazla yağını çeksin diye. Sonra patlıcanlarımızı kızartalım. Küp küp doğradığımız. Karıştırarak her tarafını kızartalım. İyice kızardıktan sonra bunları da alalım. Pilavımız pişti. Bu arada şöyle bir alt üst yapalım. Kızarttığımız sebzeleri pilavımıza dökelim. Şöyle bir güzel bir karıştıralım. Alt üst edelim. Pilavımız bu kadar. Yemeğe hazır. Afiyet olsun.